Sonra yaşayan e, Cumhurbaşkanlarından ki sadece Abdullah Gül var, Abdullah Gül'ü ziyaret etti ayrıca. E, Abdullah Gül, Ahmet Necdet Sezer'den sonra iktidarı e, devralan, Cumhurbaşkanlığını devralan ve A K P iktidarının bütün icraatlarında Türkiye'nin bugüne gelmesinde çok önemli bir payı, sorumluluğu, bir vebali olan kişidir. Bir nezaket ziyareti öyle anlaşılıyor ve e, Abdullah Gül ayrıca iktidarına, egemenliğine, totaliter rejim kurmasına bu kadar hizmet ettiği, katkıda bulunduğu Erdoğan tarafından, Recep Tayyip Erdoğan tarafından da tasfiye edilen bir politikacıdır. Bir ara kendisi Cumhurbaşkanı adayı diye e, demokratik çevrelere, cumhuriyetçi çevrelere, e, sol çevrelere öne, önerilmek istendi. Adı çok fazla dolaşımdaydı. Bunun için lobi yapan bir takım gazeteciler oldu. Bunun için lobi yapan bir takım kuruluşlar oldu. Hatta hatta bugünkü iktidardan yüksek özelleştirme e, yoluyla veyahut ihale yoluyla yüksek paralar kazanan e, bazı iş çevreleri, sonradan görme, yeni yetme zenginler, bunlara beşli çete deniyor bir kısmına. Biz de öyle ifade ediyoruz. E, ciddi bir çaba sarf ettiler. Çünkü Kemal Kılıçdaroğlu gibi bir e, kişi değil, yani kendilerinden hesap soracağını ilan etmiş e, ve e, demokratik bir e, geleneği kararlı bir şekilde savunma işaretleri veren, e, böyle bir e, tutum sergileyen bir e, kişiyi değil, Abdullah Gül gibi e, bir e, cumhurbaşkanıyla daha yumuşak bir geçiş dönemini planlamak istediler. Abdullah Gül onların adayı olarak gönderilmek istendi. Fakat e, bizler, yani bağımsız medya, özellikle bağımsız medyanın direnişi, aydınların direnişi, bizlerin çabalarıyla bu önlendi. Burada Tele bir'in payının çok önemli olduğunu özellikle belirtmek isterim. Abdullah Gül böyle bir kişidir.